Merhaba millet. Bugün sizlere sıfırdan kripto ile ilgili kripto ile para kazanmayı kazanmaktan bahsedeceğiz. Şimdi şöyle ki kriptodan para kazanmak nedir, ne değildir bunları anlatacağım videoda. Nasıl kazanabilirsiniz? Düşük bütçeyle kazanabilir misiniz? Bütçenizin en az kaç dolar olmasını ve bu bilgilerden bahsedeceğim. Şimdi ilk öncelikle ilk konumuzdan başlayalım. Şimdi diyelim ki parayı nereden bulacaksınız? Ya sigara paranızı atarsınız, bilmem eski telefonunuzu satarsınız ya da kullanmadığınız bir şey vardır onu satarsınız ya da farklı bir yerden para bulursanız ya da işe başlamışsınızdır oradan para alırsınız. Yani bir yerden parayı bulup buraya atmanız gerekiyor. Evet, buraya atmanız gerekiyor. Ondan sonraki iş ise biraz daha şansa bağlı mı diyelim, sizin şeyinize bağlı. Sizin temsilinize bağlı. Yani siz eğer kararlıysanız, gerçekten kazanacağım diyorsanız ve bir trader'ınızın olması lazım. Yani trader dediğim grafik analiz bilgisi olan birisi size tavsiye de vermesi lazım. Şimdi bu kişiyi de bulduğunuz her şey halloldu falan filan. Ondan sonra artık kriptodan para kazanmaya başlama noktasına geleceksiniz. Ne zamandan sonra? Biraz ileriden sonra. Yani artık kripto ile ilgili bir video izleyeceksiniz, birçok şey öğreneceksiniz. Benim eğitim videolarım olacak kripto ile ilgili. Onları takip edin. Birçok video izleyin. Ama bu kriptoya girmeniz gerekiyor açıkçası. Onu söylemek istiyorum. Bu kriptoya girdiğinizde ilk sizi neler bekliyor onları söyleyeyim. Kripto ile girdiğinizde para kazanmayı göze almış oluyorsunuz. Bu parayı feda etmiş oluyor musunuz? Yani ama bu parayı küçük parayla çok büyük paralar kazanabilirsiniz. Yani ben gördüm, adam bir günde 50 dolar vardı. Marjin işlemlerle, marjini pek önermem ama 1000 dolar yaptı adam parası. Şimdi marjin nedir? Marjin saniyeler içinde, dakikalar içinde kazanılan paradır. Marjinli işlemler biraz daha tehlikeli işlemlerdir. Paranız da ani saniyesinde gider ya da saniyesinde kazanırsınız. Öyle bir işlem. Yani mesela bir şöyle marjin işlemleri size bir anlatayım. Mesela şu seviyede de 40 Bitcoin 43.544 seviyesinde değil mi? Şimdi buradan long açıyorsunuz. Yani yükselme ihtimalini açıyorsunuz. Şimdi Bitcoin artık yükselirse para sizindir abi. Ya Bitcoin yükseldi, para sizin. Ama bak 43.534'ten açtık, bak düştü. Şimdi bu düşerse mesela likidiniz kaç? 43.000'e düştü mü paranızın hepsi gider. Paranızın hepsi gider. İşte böyle bir işlem. Ama 44.000'e yükselirse de 2x yaparsınız. Yani öyle bir şeydir ki deli paralar kaybedebilir ya da kazanabilirsiniz. Şimdi o yüzden marjinli işlemleri biraz da bilmek gerekiyor. Marjinli işlemleri ne kadar bilirseniz o kadar iyi olur. Bu arada Bitcoin'de de gördüğünüz gibi güzel bir şey açıldı. Şöyle mumu görüyorsunuz. Bu devam ederse inşallah 49.500'leri geçeriz. Böyle bir devam etme olur umarım. Haftalık kapanışı iyi yapmıştı. Bakalım ne yapacak.
Bu arada dediğim gibi yani bunları yapmak çok önemli. Çok önemli. Ondan sonra kripto ile ilgili parayı buldunuz, yatırdınız. Genel analizi biraz yaptınız. Yani borsada ne var, ne yok, coinleri biraz araştırdınız. Sonra geldiniz benden ya da başka bir kişiden onun tavsiyesi bir coin'e girdiniz. Bakın burada çok önemli, burası çok önemli. Bir coin'e girdiniz. Şimdi burada artık para kazanacağım, full para kazanacağım diye bir şey yok. Çünkü bekleyeceksiniz. Burada sabır işi önemli. Eğer sabrınız yoksa bu işe hiç şimdiden girmeyin. Ben bunu size söyleyeyim. Mesela şuradan şimdi adam sizi girdirdi. Mesela diyelim ki Bitcoin'deyi adam bundan 5 ay önce size girdirdi. Nereden girdirdi? Kalemi elime alayım. Şuradan girdirdi bak. Düşmüştü, gir dedi. Girdin, tamam mı? Şimdi bu düştü. Sen diyeceksin, aa çıkmam lazım, ne yapacağım ben, öldük bittik, para eridi. Ne yaptın hocam senin ben hocaya söversin şimdi mesela. Ama böyle demek çok hatalı. Çünkü mesela sonra da yükseliyor. Sonra bu yükselişi görünce aa hocam elinize sağlık falan diyorsun. Sonra düşüşü görünce hocaya gene saydırmaya başlıyor. Sonra bir yükseliş geliyor. Geri seviyene. Sonra bir daha geliyor. Bir daha geliyor. Sonra diyorsun eğer sabrın yoksa birçok şu mesela şurada çıkıyorsun. Ya şurada çıkıyorsun. Bak şurada çıkıyorsun. Sonra yükseliyor. Büyük bir yükseliş yapıyor. Ama sen çok daha çıkmış oluyorsun yani. Çoktan beridir çıkmış oluyorsun. O yüzden bunlar çok hatalı şeyler. Böyle yapmamak gerekiyor aslında. Yani böyle yapmak yerine daha makul yaparsak mesela beklerseniz, mesela şuradan girdiniz. Hiç abi. Şuradan girdim mi? Tamam bekle. Hepsiyle girme paranın. Biraz daha düştü, biraz daha gir. Sonra bekle. Artık iş sıra beklemekte. Sonra bekle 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 geçsin. Ne olacak ya? Sonra geçsin geçsin. Bak gördün mü, yükseldi. Şu anda bayağı bir kârdasın. Mesela şuradan şuraya ne kadar kâr varmış? Diyelim ki şuradan girin mesela. Mesela şuraya kadar yükseldi. Ya bakiyenin en az yarısı kadar bak para kazanırsın ya. Hiç az bir şey de değil yani. O yüzden bu işte biraz sabır önemli. Bitcoin'de de altcoin'lerde de biraz sabır önemli. Sabrınız varsa çok güzel para kazanabilirsiniz. Belki 20x yaparsınız, belki 100x yaparsınız, belki daha fazla para kazanırsınız. Ama önemli olan sıfırdan bu işi kafanıza koymaktır. Evet, sıfırdan bu işi kafaya koydunuz mu parayı kazanırsınız. Ben size garanti vereyim. Burada para kaybetmezsiniz eğer dikkatli olur, dikkatli alım yaparsanız, Genel olarak teknik analiz bilgisi olan traderları dinlerseniz, ondan sonra kendi başınıza işlem açmazsanız, kendi başınıza yüksekten işlem, mesela şuradan işleme girmezseniz falan filan, biraz da grafik öğrenirseniz bu piyasa size de kazandıracaktır. Bakın size de kazandıracaktır. Piyasada herkesin kazanması makul ama bazı kişiler işte yapamıyor bu işi. Marjinli işlemlere bulaşmanızı ister miyim? İstemem. Marjinli işlemler lanet bir şeydir. Marjinli işlemlere bulaşırsanız birçok ihtimalle kaybedip ihtimaliniz çok yüksek. Marjinli işlemlere umarım girmezsiniz diye düşünüyorum. Umarım öyle bir şey olmaz. Siz spot yapın bizle, güzel paralar kazanalım. Yani beni dinleyin. Bakın şurada alım seviyelerini size verdim. Diğer videoda size bütün alım seviyelerini verdim. Şimdi bu alım seviyelerinden girin dedim. Umarım girenler olmuştur. Umarım dinleyenler olmuştur. Size CHZ dedim, SXP dedim, bir sürü coin dedim. Umarım giren olmuştur. Mesela SXP'ye bakalım. SXP'de güzel bir yükseliş var. Umarım daha gider. Yakım olacak. Yakında video gelecek. Yakım olduğunda bakalım videoda neler yaşayacağız. O yüzden önemli olan şimdi bunu izlemek, piyasayı izlemek. Yeni girenler olursa yorumlara şeylerini, sorularını yazsın. Hepsini cevaplayayım. Sorularını hepsini cevaplayayım. Ondan sonra kişilere karşılık verin. Yani birçok şeyi bekliyoruz şu anda. Yorumları yazın. Nasıl gireceğim, ne yapacağım, ne edeceğim, bunları yazın. Biz size her şeyi gerekli bilgisiyle verelim. Gerekli bilgisiyle verelim. Ondan sonrası mühim değildir. Artık biraz daha kolaylaşacak işiniz. Şimdi kriptoyu artık bekliyoruz. Akşama doğru bir video daha gelir. Belki bugün iki video daha gelebilir belki. Şimdi o yüzden takipte kalın piyasayı. Şu anda SXP'de işlemli olanlar 2 nokta seviyesinden girenler de alta yazsın. Bir bilelim kimlerin girdiğini. Ki ona göre işlem yapalım. Yani marjinli işlemleri soranlar oldu. Marjinli işlemler şöyle. Marjinli işlem verir misin diyenler falan oluyor. Marjinli işlemlere pek bulaşmak istemiyorum. Çünkü saniyesinde para kazanılan bir şey. Saniyesinde para kaybedilen bir şey. O yüzden mesela millet gidiyor, ben işlem söylüyorum. Adam gidiyor 100x açıyor. Sonra diyor ki kaybettim. Nasıl kaybederim ya diyor. Ya sen 100x açmışsın ya. Mesela şu SXP'ye şu anda long açtık bak. Diyelim ben olsam şu anda SXP'ye long açtırırım. Yani yakın var ne olsun. Hatta 2 nokta seviyesinde long açmıştım sabah. Şimdi yakın var. O zaman yükseliş de var. Şimdi bu yükselecek. Ama adam mesela 100x girmiştir. 1.9'da 2 de olacaktır. Bak sadece bak şu kadar.
Coin sadece şu kadar azalır, tamam mı? Adam likit olur ya. Şu kadar bak, şu kadar bir şey azalır. Adam gider parasını, bütün parasını kaybeder. Yani böyle bir şey çok mantıksız ama şöyle olur, parasını kazanabilir. Ama bu riskli bir şey, o yüzden pek tavsiye etmiyorum. Mesela en az 2x, 5x, 5x bile fazla. 2x, 3x, 4x öyle olması gerekiyor yani bana göre. Marjinli işlemlerde bu şekil. Videoyu bitirmek istiyorum. Yani piyasaya yeni girenler bu videoyu izlemesini de istiyorum. Umarım karşınıza çıkar bu video. Size de bir para kazanma örneği olur. İnşallah umarım ki buradan kendi vatandaşımıza para kazandırırız. Zaten ülkemiz için de iyi bir şey para kazandırmak kendi vatandaşımıza da. O yüzden kripto borsasına girecekler olanlar yazsın. Beraber kripto borsasını biraz daha büyütelim. Kripto borsasını şu anda Türkiye'de 10 kişiden birisi biliyordur. Bakın 10 kişiden birisi biliyordur. Nerede sorsan bir tane bilen çıkar. O yüzden siz de bunu değerlendirin. Burada para kazanmak kolay da değil, zor da değil. Orta bir biçimde kaybetmek kolay, <laughs> kazanmak da kolay aslında. Nereden yani işleminize bağlı tabii ki. O yüzden tepeden girmeyelim. Bilgisiz işlemler açmayalım. Şu anda paramızı nakitte tutalım. Coinler biraz daha azalma olursa beraber gireceğiz. Zaten ben girdim ama size söylemek istiyorum. İyi günler dilerim. Bol kazançlar. Umarım bir sorun olmaz kripto ile ilgili. Umarım bir sorun yaşamayız. Sorun yaşayacağız gibi değil. Akşama doğru bir video gelir. Belki yarın canlı yayın açarız. Bilmiyorum. Yani kanalımıza destek de olabilirsiniz. Yeni bir kanalız. Ne de olsa. O yüzden bunları yapmanızı rica ediyorum. Bol kazançlar efendim. Görüşürüz. Görüşürüz millet.